Beyler uyanın, yeni oyun başlayacak. Uyutmadın sus amına koyum. Beyler uyanın. Ya da beyler ve kızlar. Alt tarafı profil anime oldu ne var yani? Okus pokus. Büyüsü kalksın pokus.
Yeni oyun başlıyor lütfen takımlara ayrılın.
Adam yok. Bütçe az ne yapalım? Beyler biz tekiz hadi takımlara ayrılmıyoruz. Kanka. Hepini ben tek amına. Bütçem düşük ses bozuluyor.
Yeni oyun başlıyor rapte sesi al.
Ben ne yapacağım eşit olmuyor ben gidiyor. Şu müziği durdur. Bismillah, içinden dua okuyor. Amin. Aa cebimde bir şey var. Topunuzun belasını sev, gelin buraya. Şunları alın.